Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlere yeni video ile daha karşınızdayım. Bugün arkadaşlar sizlere Vodafone'dan bedava bir gigabayt internet nasıl alabilirsiniz bunu göstereceğim. Videoya geçmeden önce aşağıdan videoyu beğenip kanala hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. O zaman hemen videoya geçelim. Arkadaşlar bu arada videonun açıklama kısmında Telegram kanalımızın linki var. Buraya da gelir, gelirseniz sevinirim arkadaşlar. Burada da yine güzel paylaşımlar yapıyoruz. Ee, bayağı bir paylaşım da yapıyoruz. Videonun açıklama kısmında arkadaşlar Telegram kanalımızın linki var dediğim gibi. Oradan gelip siz de bu faydalı paylaşımlardan haberdar olabilirsiniz. Öncelikle arkadaşlar videonun açıklama kısmındaki linkten uygulamayı indiriyoruz. İndirdikten sonra giriyoruz. Evet, girelim. Girdikten sonra bizden izinler istiyor. Bunlara izin vere-, verelim. Önümüze böyle seçenekler çıkıyor arkadaşlar. Burada işte uygulamayı tanıtıyor. Buradan hemen kullanmaya başlıyoruz ve buradan telefon numarası istiyor arkadaşlar. Hemen ben telefon numaramı yazıp giriş yapacağım arkadaşlar. Sizin hesabınız yoksa, e, sizi kayıt edecektir. Zaten ücretsiz ve basit şekilde kayıt olabilirsiniz. Hemen giriş yapın. Geri videoyu devam ettireceğim. Evet arkadaşlar, uygulamaya girdik şu an. E, girdikten sonra yapmamız gerekenleri ne? Şimdi anlatacağım arkadaşlar. Burayı dikkatli bir şekilde dinleyin. Öncelikle arkadaşlar, e, herhangi bir arkadaşınızın veyahut da işte tanıdığınızın bir tanıdığınızın birine bu uygulamayı gene indirtiyorsunuz. Sonra indirdikten sonra onların hesabına girdiğinizde şurada bir, e, insan resmi var gördüğünüz gibi sol, e, sol köşede, üst köşede. Oraya tıklıyorsunuz ve orada arkadaşlarını davet et diyor gördüğünüz gibi. Oraya da tıklıyorsunuz ve burada bir davet kodunuz yazıyor arkadaşlar. Oradaki kodu siz geliyorsunuz kendi telefonunuzdan yine aynı bu kısma giriyorsunuz. Burada, e, e, davet kodu giriş seçeneği olacak arkadaşlar sizde. Oraya giriyorsunuz ve aldığınız davet kodunu oraya yazıyorsunuz. Tamam dediğinizde hem ona hem de hem de size bin puan gelmiş olacak. bin puan geldi diyelim şimdi. Nasıl internet alacağız? Hemen onu da göstereyim. Yapmanız gereken arkadaşlar, hediye dünyam kısmına giriyorsunuz. Zaten benim de puanım var, yaptım. Şimdi kanıtlı şekilde ben de alacağım arkadaşlar interneti. Ee, bakın çok basit zaten. Hem arkadaşınızın hem de sizin telefonunuzda veyahut da bir tanıdığınızın telefonunda veyahut da sizin telefon, telefonunuzda Paycell uygulaması yüklü olacak. Sonra onun telefonundan davet kodunu alıp siz kendi telefonunuzdan davet kodu gir seçeneğine girip, e, bin puan alacaksınız ikiniz de. bin puan aldıktan sonra arkadaşlar geri ana sayfaya gelip buradan hediye dünya kısmına giriyorsunuz. Ve buradan, e, günlük bir gigabayt yazıyor zaten gördüğünüz gibi. Buna tıklıyorsunuz. Burada ne diyor? Günlük bir gigabayt hediyesi Vodafone müşterileri için geçerlidir falan diyor. Buradan yapacağınız şey arkadaşlar puanlarını alıyorsunuz. Bakın ben de dedim bin par-, bin Paycell puan karşılığında günlük bir gigabayt almak istediğinizde emin misiniz diyor. Onaylıyorum diyor.
Ve Paycell puanlarla şu çarpı Paycell puanlarla günlük bir gigabayt aldın diyor. Kuponlarıma git dedik. Evet, şuradan geri çıkarım zaten. Evet. Şimdi bu kadar arkadaşlar. Bu şekilde bir gigabayt internet alabiliyoruz. Şimdi internet geldiği zaman arkadaşlar, kanıtlı bir şekilde internet geldiği zaman videoyu geri devam ettireceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi en alttaki mesajda Dijin'den kazandığın günlük bir gigabayt internet ödülü hattına yüklendi diyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bugün dokuz yirmi ikide gönderilmiş. Saatte dokuz yirmi üç. Bir dakika önce geldi zaten. Yani, e, hemen hızlı bir şekilde internetinizle hattınıza yükleniyor. Eğer ben daha fazla internet kazanmak istiyorum diyorsanız arkadaşlar, arkadaşlarınıza falan indirterek bu sefer sizin kodunuz arkadaşlar, sizin kendi kodunuzu arkadaşlarınız girecek. Hem onlar hem siz bin puan kazanmış olacaksınız. Yani bu işte karşılıklı alıyorsunuz arkadaşlar. Hem onlar hem de siz, e, bir gigabayt internet kazanabiliyor. E, Vodafone ve Turkcell'lerde oluyor arkadaşlar. Bu, e, Turkcell'de de oluyor, Vodafone'da da oluyor. Onun dışında arkadaşlar, e, videoyu beğenmeyi unutmayın. Eğer anlamadığınız bir nokta varsa yorumlar kısmından yazabilirsiniz. Herkese elimden geldiğince dönüş yapmayı sağlıyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Bay bay.